Emre bugün kız istemeye gideceğiz oğlum, kız istemeye la. Artık evleniyorum. Vay demek geldi be abim ha, kız isteme günü. E gidelim o zaman, fazla bekletmeyelim kızın ailesini de. Gideceğiz gideceğiz de nasıl olmuşum önce Emre, bir üstüm başım nasıl, yakışıklı mıyım, nasılım? Abi bu da soru mu ya? Hepimizden yakışıklısın sen zaten. Yine döktürüyorsun ortalığı. Mükemmelsin ya. Yani bu yakışıklılığa düşmeyen de ne bileyim. Tamam fazla abartma. Hadi artık gidelim istemeye Feyza'yı. Kızın ailesini bekletmeyek. Merhabalar, merhabalar.
He evlatlarım, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz kuzularım. Geçin oturun içeri isterseniz, ayakta kalmayın.
Ben de geçeyim şöyle bari.
İyi geçelim biz de Feyza'cığım o zaman içeri. Hadi bakalım. Hayırlısı olsun. Bugün nasıl olacak bizim için bilemiyorum. Ee, nereye geçelim Emre'cim? Şöyle geçelim o zaman biz de ya. Ha, şöyle iyidir yani.
Berk evladım, sen ne iş yapıyorsun?
Vallahi Sabri Beyciğim, ben metalürji ve malzeme mühendisiyim. Yani döküm üzerine ee, çalışıyorum. Günlük hayatta kullandığımız ne varsa onların üretimine ee, sorumlu bir mesleğim var benim. Yani mutfak eşyaları olabilir, efendime söyleyeyim araba parçaları olabilir, ee, işte elektronik eşyalar olabilir. Ne ararsanız yani. Bir sürü dalı var e, kendi içinde. Yani geniş bir alanı, geniş bir meslek yani üretim açısından.
Anladım anladım evladım. Kaç para veriyorlar?
Ama bu da sorulmaz ki ya. Yani Türkiye'de otuz bin lirayla başlıyorsun ama şu an biz Amerika'da olduğumuz için burada uçmuş vaziyette. Yani o kadar zenginim ki malikanem var yani, siz düşünün.
Malikanem mi var? Vay arkadaş, bizden de zengin çıktı. Emine kızım, git bir tuzlu kahve falan getir.
Efendim kahvemizi içtiğimize göre sebebi ziyaretimiz belli. Allah'ın emri, peygamberin kabriyle. Ulan Berk abi bana bunu da yaptırıyorsun ya. Kızınız Feyza'yı oğlumuz Berk abiye istiyoruz.
Aileniz de burada olsaydı iyiydi ama. Neyse, artık yapacak bir şey yok. Daha sonra tanışırız inşallah bir gün. Eee Emine, ne yapalım, verelim mi kızı, vermeyelim mi? Her şey kızımızın mutluluğu için. Kızımız Feyza istiyorsa olur. Neden olmasın?
Ay ben istemez olur muyum anne ya? Tabii ki de deli gibi istiyorum ya. Taş gibi erkek ya. Tamam kız, fazla abartma. Hansatım gören de Brad Pitt sanacak.
Cevabı vermeden önce bir sorum olacak Berk. Evladım, kaç kardeşsiniz?
Vallahi iki kardeşiz. Bir abim var işte, bir de ben. Abim şu an Rusya'da.
Ee, evli kendisi. Ee, şu an çalışmıyor. kırk yaşına geldi, hala çalışmıyor. E, bir çocuğu oldu, kız çocuğu. Bebek şu anda bir aylık. Ben de tabii amca oluyorum bu yaşta. Abimin de burada olmasını isterdim. Hatta abim isteseydi be-, e, benim yerime kızı daha iyi olurdu ama benim, e, Emre'nin yerine daha doğrusu. Ama, e, maalesef Rusya'da olunca işte gelemedi, ne yapsın? Yani onun yerine ben de Emre'yi getirdim yanımda işte. Yapacak bir şey yok. Alem desem onlar da ayrı bir uzakta zaten. Yani mecbur Emre ile geldim. Yoksa ben de böyle gelmek istemezdim tabii.
Vay, demek Rusya'da Rus eşi var, kız çocuğu var. Vay arkadaş ya. Bunların aleye bak arkadaş. Neyse, fazla uzatmayalım lafı da Emine. Hadi ben şey söylüyorum. Tamam lan, veriyorum gitti kızım, anasını satayım.
Yes be! İşte bu. Feyza, baban da artık seni bana verdiğine göre akşama seni bir evime bekliyorum. Malikaneme. Ay canım tamam. Eğer vakit bulabilirsem gelirim. Neden olmasın tabii ki de ben de gelmek istiyorum. Çok merak ediyorum açıkçası malikaneni. Şu kız isteme işini de bitirdik. Neyse ki aradan çıkardık, iyi oldu. Allah'tan babası da verdi de. Neyse ki. Bunu da çıkarttık aradan. Neyse o değil de ben Feyza'yı davet ettim, eee, eve. Yani buraya gelebilir her an. O yüzden sen artık ne yaparsın bilmiyorum. Vallahi hayırlı olsun abi ya. Bana da hissettirdin kızı ama neyse. S-, e, sıkıntısız hallettik yani bunu da. Neyse abi, Feyza gelecekse ben zaten benim işlerim falan var. E, klip için klibe devam edeceğim. Biliyorsun ki. Ben orada takılırım biraz kendi müzik odamda. Ses de yapmam, merak etmeyin. Siz takılın. Keyfinize bakın abi. Hadi görüşürüz. Ay Berk neredesin ya? Bulamadım seni. Bayağı da büyükmüş gerçekten de malikanesi. Aa buradasın Berk. Berk ben geldim. Feyzan geldi, Feyzan. Feyza hoş geldin. Ben de seni bekliyordum. İyi yaptın geldin. Dur ben bir hizmetçi çağırayım da bir şeyler getirsin bize. Ay üzgünüm Berk. Ama oyunumuza geldin. Ney? Nasıl olur bu? Nasıl olur bu? Göstereyim sana şimdi. Hani o öldürmeye çalıştığın Korkut Mazlum var ya, hatta öldürdüğün, sandığın Korkut Mazlum. O benim abim oluyor, abim. Yani ben de onun kız kardeşiyim. Yani anlayacağın seninle tanışıp önce bir işi istemeye kadar getirttirip sana kendimi aşık ettirip buralara kadar getirdim işi. Ve şimdi artık oyun bitti. Gerçek yüzümle tanıştın. Berk. Oyunumuza geldin yani. Daha doğrusu benim oyunuma geldin. Bütün planı ben kendim uygula yapmıştım. Kusursuzca uyguladım planımı ve başarılı oldum bunda da. Çok güzel oyunuma düştüm be Berk. Şimdi seni burada öldüreceğim. Ve kimse bile duymayacak. Abimi öldürmek neymiş? Bunun cezasını ödeyeceksin. Vay be Feyza. Demek sen de bana bunu yapacaktın ha. Ben de bir an olsun gerçekten sevildiğimi sanmıştım.
Ama yanılmışım. Demek Korkut Mazlum'un kardeşisin. Zaten bu işte bir terslik var diyordum da bir türlü çıkartamıyordum. Bir anda hayatıma girmen. Normal bile değildi aslında. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Her ne kadar beni oyuna getirdiğini düşünmüş olsan da beni tanımadığın o kadar belli ki, benim ne kadar zeki olduğumu o kadar bilmediğin belli ki, o silahı çekiyorsan hemen sıkacaksın. Eğer sıkmıyorsan, bekliyorsan işin çok zor. Bu kadar basit. Ah zavallım. Hayatımda bir kıza vurmak istemezdim ama konu Korkut Mazlum'la ilgili olunca ve bana karşı silah çekmiş bir kız olunca acımam. Emre neredesin? Çabuk gel buraya. Sana iş düştü. Ne oldu Berk abi, ne oldu? Korkut Mazlum'un kız kardeşiymiş kendisi. Ama sen ayakta uyuyorsun daha. Sen gelene kadar kız beni öldürecekti anasını satayım. Allah'tan yetenekliyim de ağzına sıçtım yani. Yumruğu yapıştırdım, bayılttım. Şimdi sen bu kızı ne yapacaksın, yapacaksın bilmiyorum ama bu kızı bir şeyi yapman lazım abi. Bu kız çünkü ayağa kalkarsa tekrar beni öldürmeye kalkışır. Yani anlayacağın senin işini sağlama alman lazım. Yani bu kızı öldüreceksin artık bir yerde. Nasıl öldürürsün bilmiyorum. Tamam mı? Gerisi sende yani anlayacağın. Demek Korkut Mazlum'un kız kardeşi ha. Vay be. Güzel de kızmış ama yazık olacak. Evet abi, dediğin gibi haklısın yani. Bu kız ayağa kalkarsa tekrar tekrar seni öldürmeye kalkışabilir. O yüzden ee, ben bu kızı bir şekilde öldürmeye çalışacağım artık. Nasıl öldürürüm bilmiyorum ama canını acıtmadan bir şekilde öldürmem lazım. Yok edeceğim abi ben bu kızı, merak etme. Ben bir formülünü bulurum. Sen burasını dert etme. Sen bak keyfine. Götüreyim ben şimdi bu kızı bir. Demek Korkut Mazlum hala yaşıyor. Ölmedi demek o güne. Emir o kadar da sıkmıştı ona. Biz de Emir'i öldürdü sanıyoruz. Meğersem koluna falan vurmuş ha. Aslında acı çekmesini istemiştim ben. İstediğimi yapmaya çalışmış Emir ama aslında ölmemesi daha iyi olmuş. Bu sefer net öldürürüm. Kendi ellerimle öldüreceğim Korkut Mazlum'u. Bir de kız kardeşini mi yollamış? Benim işimi bitirsin diye, ah zavallı. Ama kız kardeşi de ölecek. Ne yazık ki başaramadı bu işi. O kadar kız istemeleri falan yaptırdı bize ama ee, oyuna getirdi aslında ama başarılı olamadı bu işte. Her neyse, bu gece Korkut Mazlum'un yerini bulup işini bitirmem gerek. Merhaba Korkut. Yine karşılaştık. Demek ölmedin ha? Vay! Berk!
Demek sen geldin. Nasıl buldun beni? Kız kardeşim seni öldürmemiş miydi? Ne yazık ki kız kardeşim başarılı olamadı. Tam tersi, onu biz öldürdük. Yani anlayacağın kız kardeşin de gümbürtüye gitti. Aynı diğer kardeşlerini öldürdüğüm gibi. Yazık ettin. Kız kardeşini bence bu işe sokmasaydın daha iyiydi. Masumdu o. Yazık oldu yani kız kardeşine de ne yazık ki. Bu işi zaten senin kendin halletmen çalı... lazımdı daha doğrusu. Konuşamadım bak. Ama sen her zamanki gibi işin içine birilerini katmaya çalıştın ama ne oldu? Hepsi başarısız oldu gördüğün gibi. E ne oldu? Adamların vardı bir ara. Bir sürü paran vardı, zengindin. E adamların hepsi de öldü. Şimdi bir tane bile adamın kalmadı. Artık hepten yalnız kaldın. Ah Korkut ah. Sen benimle baş edebilir misin? Ney? Demek kız kardeşimi de öldürdün ha? Beni her geçen gün daha da sinirlendiriyorsun Berk. Ama artık o kadar çok yoruldum ki ölmemenden bir türlü. Her seferinde nasıl kurtulmayı başarıyorsun anlamıyorum gerçekten. O öldürdüğünüz Mina var ya, o Mina'yı kurtarmaya çalıştım ben. Ya haberiniz yok hiçbir şeyden. Doktor tuttum özel olarak. Özel evimde onu iyileştirmesini emrettim. Doktor da elinden geleni yaptı. Önce beni hayata döndürdü tabii. Sonra da Mina'yı döndürmek için hayata uğraştı, çok uğraştı. Ama ne yazık ki Mina'yı hayata döndüremedi. Mina'yı kayıp ettik. Hepsi senin yüzünden. Ah Berk ah. Mina aslında sana ihanet etmek istemiyordu. Hepsi benim zorlamamla olmuştu. Yani anlayacağın ben Mina'yı tehdit ettim de Mina benim istediğimi yaptı. Sana ihanet etti. Ama ben istemeseydim, onu tehdit etmeseydim eğer zaten böyle bir şey yapmayacaktı bile. Sana ihanet etmeyecekti. Anlayacağın Mina da benim oyunuma geldi. Ney? Mina senin oyununa mı geldi? Hayır ya, olamaz bu. Yani biz boşuna günahını mı aldık şimdi Mina'nın? Boşuna mı öldürdük Mina'yı? Öldürttürdüm ben Emir'e. Maalesef öyle oldu. Kızcağıza yazık oldu ama ölmesi de iyi oldu. İşime geldi benim de. En azından size bir acı çektirmiş oldum yine de. Ve üstelik ben hayattayım ama Mina'nız öldü. Ve o Emir denen arkadaşın bunu biliyordu. Bildiği halde sana anlatmadı mı hiçbir şey? Aa, çok yazık. Çok yazık Berk. Acı üstüne acı alıyorsun. Ney?
Emir de bunu biliyordu demek ve bana söylemedi öğrendiğinde. Vay arkadaş ya. Emir de bunu yaptı ya. Onun da cezasını vereceğim, merak etmesin. Ona da sıra gelecek. Ama şimdi sıra sende. Önce senin işini bitireceğim bu gece. Demek benim de sonum burada gelecekmiş. Senin ellerinden hem de. Öldür o zaman Berk. Ne duruyorsun? Madem artık yolun sonuna geldik. Öldür de bitsin şu eziyet artık. Merak etme. Bu sefer hiç sana daha fazla acı çektirmeye falan çalışmayacağım. Bu sefer kesin net bir şekilde kendi ellerimle öldüreceğim seni bu gece. Kimseyi de bırakmayacağım. Öyle yaralamaya falan da çalışmayacağım seni. Direkt kafandan beynine, beyninden vuracağım. Beynini dağıtacağım yani senin. Suya düşüp öleceksin. Kimse cesedini dahi bulamayacak senin. Korkut Efendi. İyicene sıkayım da bir daha canlanma. Güzel. Sonunda Korkut Mazlum'un işi bu sefer kesin ve net bitti. Bir daha artık canlanamaz. Bunun bedelini çoktan ödemeliydin ama fazla uzadı senin işin. Ama ne, neyse ki bu gece artık işim bitti. Şimdi kesin ve net Korkut Mazlum'dan da kurtulmuş olduk. Demek Emir de bu olayı biliyordu ve bana anlatmadı. Vay be. Onunla da görüşeceğiz. Beklesin. Beklesin. Şu işler bir bitsin. Şimdi bir de tarikat meselesi var başımıza. O işi de halletmem gerek. Onu da hallettikten sonra Emir'le bir görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu gece hepiniz geldiğiniz için öncelikle bu partiye çok teşekkür ederim. Ee, özellikle Emre'ye de buradan teşekkür ederim. O düzenledi, partiyi organize etti. Ee, burası da zaten benim ikinci bir evim, ayrı bir yazlık evim, villam. Ee, bu villamda düzenlemek istedim bu partiyi de e, sizler için. Ee, barmenimiz, barmen kiraladım aynı zamanda sizler için. Ee, her neyse, bu gece eğlenebildiğiniz kadar eğlenin, tadını çıkarın arkadaşlar villanın. Suda da yüzebilirsiniz, havuzda da yüzebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Kafanıza göre takılın, eğlenin. Bir daha böyle partiyi nerede bulacaksınız? Ee, bu gece eğlenebildiğimiz kadar eğlenelim kısacası. Şimdi güzel bir müzikle başlayacağız arkadaşlar. Ee, Yağmur Hızal'ın yeni yaptığı bir şarkı, ilk çıkardı hatta ilk şarkısı Senin Yüzünden adlı Bu şarkıyı çalalım, ondan sonra devam ederiz.
Mesafenden uzaklaşmam bu sebepten, hepsi senin yüzünden. Sevmedin ki vakit varken. Durdu dünyam birden, bana yaşattığın acı en derinden. Doğarım küllerimden, batarsa batsın. Durdu dünyam birden, bana yaşattığın acı en derinden. Doğarım küllerimden, batarsa batsın. İnan bana dünya değil umrumda, bir sen bir ben yeter. Hadi kalk gidelim buralardan uzaklara, seni fark edeli deliyim bu yasaklara, yasaklara.
Çok mu yoruldun, çok mu bunaldın? Sen de haklısın. Sanma kalmadı kalbimde yerin, ben de saklısın. Üzüntüler geçer görünce gamzeni, bak ürperir tenim. Bitir bu özlemi, solum senin yerin, bu duygular derin. Bu delilere her gün bayram, her gece eğlence. Bir sana anlatsın, bunun adı aşk bence. Bu delilere her gün
Çat çat beni kırdın geçtin, bitti oyun ama sen kaybettin. Neye yarar o pişmanlıklar, affedemem sana çok sabrettim.
Ya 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 ya. Üzmem ben seni güzelim, gözündeki yaş olmam senin. Ya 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 ya. Seni başıma tac ederim, olursun en kıymetlim benim.
Bundan sonra böyle olmayacak, aramızda güneş doğmayacak. Zehrimize çare yok ilaç, yaşadığımız bu toksik aşk. Yanıyor bu kalp solmayacak, battı bu güneş doğmayacak. Seven iki kalbe yok silah, yaşadığımız bu toksik aşk, toksik aşk.
Papatya falına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. O gözleri bu ömrümün armağanı. Yaradan kime ne vereceğini biliyor.
Ay Emir, vallahi yeni evim çok güzel gördüğün gibi ya işte. Baksana manzarası bile efsane ya. Çok güzel bir ev tuttum. Üstelik Berk'in de bu evde gözü varmış ama ondan önce davran davrandığım için ben satın aldım bu evi. Helal be kız sana. Vallahi bayağı güzel bir lüks villa almışsın ya. Berk'in elinden almış olmuşsun hem de bir de yani. Berk'ten önce davranmışsın, helal va. Bu ne hız gerçekten yani, ben bile şaşırdım. İyi kapmışsın güzel evi vallahi Berk'in elinden. Abi şu manzara gerçekten mükemmel ya. Keşke benim de böyle evim olsaydı. Vallahi kıskandım şimdiden. Ay bu arada Emir, ee, sen, sen de manita yapmışsın bakıyorum. Hiç söylemiyorsun. He evet, oldu öyle şeyler ya. Evet artık benim de bir manitam var. Kıskan, kudur, çıldır. Sen de böyle yalnız kalırsın işte. Gittin Berk'i bıraktın. Berk gibi klas adamı bıraktın yani. Püh sana. Ay ne kıskanacağım be. Sen kudur, çıldır. Zamanda seni çok kudurtmuşum belli. Ya tabi tabi tabi. Sen kim kudurtmak kim? Asıl ben seni kudurtuyorum. Merak etme sen. Belki ben yeniden kazanacağım. Yeniden onunla olacağım bir gün, merak etme. Yakındır. Ya he he. Başkalarıyla flört ediyordun orada. Görmedik sanki. Berk'i elde edecekmiş. Çocuğun ağzına sıçtın, üzdün gittin. İki kere terk ettin. Birisinde onun seni aldattığını düşündüğün için bıraktın. Diğerinde de iş bahanesiyle ayrıldın. Sen ona dönsen zaten geri mutlu olacak Berk. Dünyanın en mutlu adamı olacak. Ama dönmüyorsun. Çünkü doğru zamanın gelmesini bekliyorum salak. Merak etme sen, ben Berk'i üzdüğüm gibi mutlu etmesini de iyi bilirim. Neyse, Berk'le buluşacağın zaman Sude'nin selamı varmış diye söylersin Emir, tamam mı? Bir de sunucusuna boost basmayı unutma sakın. Emriniz olur Sude Hanım. Ben kaçtım. Görüşürüz.
Sevdim yalan oldu, neydi günahım da böyle süründüm. Bu rüya bende hüzünlü, aşk ne yalanmış ya beni en dibe gömdü. Ya al götür beni, ama kal da dinle bu sahi Gözleri. Döndüm yar vurgunum ecele, sevda sürgünü geceme serdi yüreğim, dağlanır ağlarım, kader adımı derine gömdü, gülemem yüzüme, gönlüm bin türlüsüne söndü yüreğim, dağlanır ağlarım bu veda türküsüne.